Chatbotlar, yapay zeka teknolojilere benzer şekilde çalışır ve hızlı bir şekilde sorulara yanıt verebilir. Ancak chatbotlar sadece hızlı yanıt vermekle kalmaz. Aynı zamanda süreçleri kolaylaştırır ve müşteri deneyimini çok daha iyi hale getirir. Chatbotları daha iyi anlamanız için basit bir örnek verelim. Trendyol'dan bir sipariş verdikten sonra birkaç dakika içinde siparişinizin onaylandığına dair bir mesaj alırsınız. İşte bu bir chatbot'un en temel örneğidir. Sipariş girdiğinizde otomatik olarak önceden belirlenmiş bir mesaj gönderilir. Bu tür chatbotlar oldukça sabittir ve esnek değildir. Ancak günümüzün chatbotları bundan çok daha fazlasını yapabiliyor. Modern chatbotlar yapay zeka teknolojisi kullanır. Yani sadece mesaj göndermekle kalmaz, dili anlar ve kullanıcının neye ihtiyacı olduğunu belirler. Örneğin, bir müşteri bir soru sorduğunda chatbot bu soruyu analiz eder, anlar ve doğru yanıtı verir. O sadece bir sipariş geldiğine dair bir bilgi alır ve otomatik olarak sipariş onayını mesaj olarak gönderir. Yani önceden belirlenmiş bir kuralı uygular, esnek değildir ve bu nedenle sınırlıdır.